Arkanıza geçsinler diyor. Demek ki bu buradaki bu grup namaz kılmıyor. Nebi'nin önünde işte o Şuayb'ın ve İsra yüz, yüz altı ile yüz on birdeki e, Muhammed Nebi'nin salatını icra ediyor. Şimdi burada e, kilit kavram secde kavramı.
Evet.
İsra yüz yedide küçük bir değinmiştik buna, değil mi? Bu çenesi ve alnını yere koyabilen varsa gelsin koysun demiştik.
Evet, evet, evet.
Eğer bu secde alnını yere koymaksa.
Evet.
Ya arkadaşlar şunu bir düşünün. Önüne gelen her kelimeyi çevirenler secde ve e, ibadet, rükû kavramlarını neden çevirmemişler? Salatı Farsçaya namaz olarak çevirmişler ama bunlara hiç dokunmamışlar ya. Neden? Ne yapacağız? Kitaba soracağız, kitaba. Bu secde eylemini kitaba soracağız. Bu secde neyin nesidir ya? Bu nedir arkadaş bu secde ya? Kitaba sorduğumuz zaman İnşikak suresi yirmi yirmi bir. Arkadaşlar yayına kimseyi almayacağımı söyledim. Yavuz kardeşler konuşuyoruz. Ee, kısa bir zamanım kaldı zaten. Kapatmam gerekiyor yayını. O yüzden kimseyi almayacağım yayına. Bak secdeyi kitaba soruyoruz. Yine kitabın iki kapağı arasına bağlı kalıyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. İnşikak suresi yirmi yirmi birde şöyle der. Onların nesi var ki inanmıyorlar? Kendilerine Kur'an okunduğu zaman secde etmiyorlar.
Oo. Oo. Bir saniye abi.
Gördün mü?
Bir saniye abi. Bir saniye.
Onların nesi var ki inanmıyorlar? Kendilerine Kur'an okunduğu zaman secde etmiyorlar. Roberto Carlos, aşağıdaki herkes şahit. Çağrımı da yapıyorum sana. Kendini bu konuda yeterli görüyorsan, e, ikimizin de müsait olduğu bir zamanda gündüz yayınında gel. Bana kitaptan iki rekat namaz kıldır veyahut da benim bu iddialarımı kitaptan delillerinle çürüt.
Abi ben bir düzeltme yapayım. Aşağıdaki herkese de büyükler küçükler, e, abilerim ya da kardeşlerim. Ben Velet abiden gündüz yayında rica ettim. Bir konu vardı. Konu dışı olduğu için sağ olsun, Allah razı olsun, gecenin bu vaktinde bir yayındaydım. Müsaitsen gelir misin dedi. Ben rica ettim çünkü zaman ayırır mısın diye. Şu an söyledikleri sadece beni bağlıyor. Ben bir yoldayım. Lütfen hani kötü yorum yapmaya gerek yok. E, bilgili, ilimli adam varsa zamanı sonrasında konuşursunuz. Yapmayın çünkü ben de odaklanamıyorum.
Tabii tabii e, bu çağrım her zaman geçerlidir. Yani salatın namaz olduğu konusunda kendisini yeterli gören kim varsa e, konuşmaya bekliyorum. Kitabın dışına çıkılmayacak.
Ben elli altmış tane not aldım burada. Hem dinlemeye çalışıyorum hem de not alıyorum. Bazen odaklanamıyorum da. Konumuz o değil yani. Sağ ol abi. Buyur abi.
Bak şimdi Secde suresi İnşikak yirmi yirmi biri not aldın değil mi?
İnşallah. Aldım abi, orası çok önemli.
Onların nesi var ki inanmıyorlar, kendilerine Kur'an okunduğunda secde etmiyorlar.
Evet.
Her Kur'an duyduğunda hiç kimsenin kafasını yerden kaldırmaması lazım bu ayete göre.
Evet.
Eğer bu secde alnı yere koymaksa.
Abi biraz önceki okuduğun ayete de cevap niteliğinde o.
Cevap zaten. Zaten cevap. O yüzden orada virgül koydum, secde, secdeyi kitaba soruyoruz.
Evet. Evet.
Tamam. Tek bir ayet ile yetinmeyelim. Devam edelim sormaya bu secdeyi. Bak Secde suresi on beşinci ayet. Bizim ayetlerimize inananlara, onlara hatırlatıldığı zaman kibirlenmeden secde eder ve Rablerini hamd ile tesbih ederler. Gördün mü? Secde on beş.
Evet. Evet.
Yine ayetlere, ayetlerin okunmasıyla gelmiş. Kibirlenmeden secde eder diyor ya. Allah'ın ayeti sana geldiği zaman kibirlenmeden secde edeceksin. Kabul edeceksin onu. Bu kadar basit ve net. Bak, yetmediyse, yetmediyse bir örnek daha verelim. Kitaptan yine, hiç kitabın dışına çıkmayacağız. Bak Meryem suresi elli sekiz. Tamam. Meryem elli sekizde okuyalım, elli dokuzda birlikte. Daha bir zihin açıcı olur. İşte bunlar Allah'ın nimetlendirdiği nebilerdendi. Adem'in neslinde ve Nuh ile birlikte taşıdıklarımızdan ve İbrahim ve İsrail'in soyundan ve doğru yola ilettiğimiz ve seçtiklerimizdendir. Dikkatinizi çekiyorum. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman, kim bu Rahman? Furkan altmışta itiraz edilen. Değil mi?
Evet.
Onlara Rahman'a secde edin denmişti değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Bak Meryem elli sekiz ne dendiğini bir daha açıklıyor.
Evet.
Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secde ederler. Gördün mü? Yine Rahman'ın ayetlerinin, yine Kur'an'ın ayetlerinin okunmasıyla gelmiş bu secde burada.
Evet. Evet.
Devam ediyoruz. elli dokuzda. elli dokuzda salata namaz diyenleri de ifşa ediyor elli dokuzuncu ayet. Bundan sonra arkalarından gelen sonraki nesil salatı zayi ettiler. De hadi buyur buradan yak. Arkalarından gelen salat, nesil salatı zayi ettiler ve şehvetlerine uydular. Yakında kötülükleri kendilerine dönecektir. İşte o yüzden bugün bu hani e, Bakara suresi kaçıncı ayetti? Bir dakika. E, bu salat, bu namaz insanları kötülükten ve fahşadan alıkoyması gerekiyordu.
Ankebut kırk beş pardon. Bak. Kitaptan sana vahyolunan şeyi oku. Burada namaz diye çevirmişler. Öyle okuyayım. Kitaptan sana vahyolunan şeyi oku. Namazını kıl. Namaz fahşadan ve münkerden alıkoyar. Kesinlikle Allah'ın zikri daha büyüktür. Soru şu. Bu toplumun şu anda namaz ne işine yarıyor? Kimi fahşadan ve münkerden alıkoyuyor? Soru bu.
Abi ben namaz kılan biri olarak söylüyorum sana. Yani e, zaten bu çok büyük bir kavram da. E, yani toplulukların şu anda en büyük baş belası zaten bununla ilgili şeyler de var. Namaz yani şöyle e, bütün sıkıntıları örtbas etmeye çalışılan, topluluklarda namaz kılıyorum dediğinde topluluğa girebilen, e, namaz kılmayana kötü gözle bakılan, diğer bütün özellikleri yok edilmeye çalışan bir durum var. Ben bugün Cuma'ya da gittiğimde anlattım abi öğlen işte yayında.
Bitti.
E, ay o zaman diyor e, tarımla ilgili bir coğrafya olduğu için diyor, bunu söyleyen hoca vaaz verirken e, tarım vardı diyor. Bugünün şartlarıyla inseydi başka inerdi diyor. Ben de kendime diyorum ki o zaman ben oradan kendime nasıl notlar çıkaracağım?
O zaman bu Kur'an senin ne işine yarıyor ya?
E,
Bu Kur'an Allah'tandır diyebilir misin?
vallahi bugünkü vaazda o vardı abi.
Eğer to- tarım toplumuna indiyse, şehir toplumuna inmediyse bu Kur'an Allah'tandır diyebilir miyiz?
Vallahi ben bugün duyduğumu söylüyorum abi. Yalan değil. Ben e, diyorum ya yani
Bak, işte kitaptan böyle uzaklaştırıldı insanlar. Oysa bu Kur'an eğer Allah'tansa herkese ve her çağa hitap etmek zorunda. Etmiyorsa Allah'tan değildir. Bu kitapla işin olmasın kardeşim. Anladın mı? Bak şimdi başka bir gözle okuyalım.
anladım.
Demin konuştuğumuz ayetler ve konu bağlamında okuyalım bu ayeti bak. Kitaptan sana vahyolunan şeyi oku, salatı ikame et. Aslında salatı neyle ikame edeceğini burada söylüyor sana. Kitaptan sana vahyolunan şeyi oku diyor ya.
Evet.
Bununla salatı ikame et diyor. Salatı tarif ediyor burada, tarif. Salatı neyle yapacağını tarif ediyor. Salat fahşadan ve münkerden alıkoyar. Değil mi?
Evet.
Peki fahşadan ve münkerden alıkonulmuş olan bir insan karanlıklardan aydınlığa çıkmış mıdır?
Çıkmıştır abi.
Çıkmıştır değil mi? Gördün mü?
Tabii.
Ahzab kırk üçte Ahzab kırk üçün hükmü burada yerine geldi mi?
Geldi.
Devam ediyoruz. Kesinlikle Allah'ın zikri daha büyüktür. Bak zikir geldi, gördün mü? Niçin yapılıyordu bu zikir? Şey, salatı ikame.
Zikir.
Zikir için yapılıyordu. Allah'ın zikri daha büyüktür diyor. Allah'ı anlamak, Allah'ın ayetlerini anlamak daha büyüktür. Allah yaptığınız şeyleri bilir.
Gördün mü ayetlerin birbirinde bağlantısını gördün mü?
Evet, evet. Yo, ben iki tane notum vardı. Onu da aldım bu toplaman şeyde de. Zihinde oluşan şey, anlam, zikir, diğeri salatı ikame etmek.
Şimdi,
Bunlar birbirinde şey, inşikak yirmi yirmi bir, yani çok önemli notlar var abi.
şimdi ha, secde, secde kavramı kafanda oturduysa devam ediyorum Nisa yüz ikiye. Bak.
Evet.
Bak Nisa yüz ikiye devam ediyorum. Secde edince arkanıza geçsinler. Dediğimiz gibi bunlar demek ki öndeler ki arkaya geçme ihtiyacı hissediyorlar. Sonra salat etmemiş olan diğer bir kısım gelsin seninle beraber salat.